Selam arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çekmiş olduğum videoda kıyır kıyır dereotlu poğaçalarımız var. Şimdi tarif, tarifine ve yapım aşamasına geçelim isterseniz. Kabımıza yüz yirmi beş gram margarinimizi aldık. Bir çay bardağı sıvı yağımızı döktük. Yarım çay bardağı kadar da yoğurdumuzu koyup bir güzel karıştıralım. Böyle olmayacak. Ben çırpıcıyı alayım, çırpıcıyla karıştırayım. İyice yoğurdu, margarini ve yağı birbirine yedirdikten sonra üzerine diğer malzemelerimizi sırasıyla ekleyeceğiz. Şimdi iki yumurtamız var. Bir yumurtamızı kırdık. Diğer yumurtamızın da akını üzerine akını ilave edeceğiz. Sarısını da üzerine sürmek için ayıracağız. Bu şekilde. Bir tatlı kaşığı toz şekerimiz, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. iki yemek kaşığı sirkemiz var. Sirkenin de, e, sirke de poğaçalarınızı kıyır kıyır yapacaktır. Bunu unutmayın lütfen. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi dereotlarımızı dökelim. Onları da karıştıralım. Dilerseniz bu, bu şeyde üzerine dökebilirsiniz. Eğer isterseniz hamurunuzu açıp hamurunuzun içine de koyup o şekilde de yoğurabilirsiniz. Ben önce dökmeyi tercih ettim. Evet, şimdi unumuzu kepçe yardımı ile yavaş yavaş kontrollü bir şekilde dökelim. Videonun sonunda size ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Ayrıca unun markasına ve kalitesine göre de değişiyor, değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden net olarak ben size videonun sonunda söyleyeceğim. Evet, kaba, bir pakette kabartma tozumuzu döktük üzerine. Şimdi elimizle yoğurmaya başlayalım. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde dökerseniz ununuzu zaten hamurunuzun kıvamını anlayacaksınızdır. O yüzden hep azar azar dökün ki daha iyi bir sonucu, sonuç elde edebilirsiniz.
Bu şekilde hamurumuzu yapıyoruz. İyice yoğurduktan sonra hiç dinlenmeye geçmeden önce fırınımızı ısıtalım. Daha sonra bezelerimizi yapmaya başlayacağız zaten. Evet, bu kadar artık kafidir. Hamurumuzu şimdi toparlayalım. Evet, bakın bu şekilde güzel bir kıvamda hamur elde ettik. Şimdi bezelerimizi yapalım. İçine minicik peynirler koyalım. Dilerseniz koymayabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Ayrıca ben e, burada buradan dereotunu hani e, burada dereotu size fazla gelmiş olabilir ama yine dediğim gibi tercih meselesi. Ben fazla kullanmayı seviyorum. Ee, siz daha az da kullanabilirsiniz. Yarım demetten bir iki dal daha fazla kullandım diyebilirim. Ha, siz daha az kullanabilirsiniz. Çeyrek demet de kullanabilirsiniz. Bu tamamen damak tadınıza ve tercihinize bağlı. Bu şekilde minik minik ceviz büyüklüğünde bezeler kopartıp avuç içimle yayarak içine peyniri koyarak uç kısımlarından birleştirerek tepsime diziyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer ve hala kanalıma abone olmadıysanız videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı, beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, yakınlarınızla paylaşarak bana bu şekilde destek olmanızı rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, bakın bu şekilde yaptım. Tepsim hazırdır. Şimdi yumurta sarısını üzerine sürelim. Yan tarafta da zaten çörek otu ve susamı karıştırdığım bir kasemiz var. Onları da karıştırdım. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine o şekilde serpiştireceğim. Kahvaltılarda, davet sofralarında, özel günlerinizde e, kolaylıkla, gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir poğaçadır bu. Ayrıca çok şık bir görünümü var. Evet, bakın üzerlerine dereotlarımı, pardon, çörek otu ve susamımı döküyorum. Fırınımda ısıttım. yüz seksen derecede fırında alt üst ayarlı bir yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişiyor. Ve fırınıma göndermeye hazır.
Bakın fırından sıcak sıcak şimdi çıktı. Buharı hala üzerinde. İlk sıcaklıktan sonra servis edip size göstereceğim. Evet, poğaçalarımız hazırdır. İlk sıcağı çıktıktan sonra bakın bu şekilde kıyır kıyır.